Gençler merhaba. Bu videomuzda akarsular hakkında konuşacağız. Akarsuların şekillendirici etkisi üzerinde konuşacağız. Bir görsel var şu an gördüğünüz. Bu görsel ne ifade ediyor? Onun hakkında konuşarak başlayalım isterseniz. Şimdi akarsular evet bir dış kuvvet olarak söylediğimiz bir şekillendirici etkiye sahip. Peki bu şekillendirici etkiyi nasıl yapıyor? Ben bu görüntü üzerinden bundan bahsetmek istiyorum. Çok ayrıntıya inmeden, her yer şeklini açıklamadan sadece bir buradaki mantığı açıklamak istiyorum sizlere. Şimdi şöyle yapalım. Akarsuyun buradaki görüntüde de gördüğünüz gibi dağların tepelerinden, yüksek noktalardan akışa geçtiğini, yani buradan kaynağını aldığını, daha sonra hareket ederek aşağıya doğru indiğini ve işte denizlere, okyanuslara doğru yol aldığını biliyoruz. Peki nasıl bir görüntüye sahip oluyor bu alanlar? Buna bakalım. Bakın şimdi burada dikkat ederseniz şu kısımlar özellikle yükseltinin fazla olduğu alanları bize zaten gösteriyor. Bu kısma akarsuyun kaynağı ya da çığır, yukarı çığır adını veriyoruz. Bakın bu bölge akarsuyun doğduğu, da şuradaki sağ taraftaki görüntüye de dikkat ederseniz akarsuyun doğduğu, sonra buradaki karların eriyerek bu suların aşağıya doğru hareket etmesi, akarsuyun yukarı çığır olarak söylediğimiz bölge. Burada ayrıca bakın şu kısmı da görelim. O da önemli. Bakın burada bir aşınmadan bahsediyor. Şu erozyon aşınma dediği. Bakın akarsu buradaki yer şeklini, yani bu vadiyi, V şekilli vadi adını veriyoruz. Ne şekilde ortaya getirdiği gözüküyor. Bakın akarsu akışa sahip olurken yan taraflarına bir aşındırma meydana geliyor ve bu aşındırma meydana geldikçe erozyon denmesinin nedeni bu. Buradaki toprak bu şekilde aşağıya doğru hareket ediyor ve burada V şekilli vadi dediğimiz bir vadi oluşuyor. Bakın gerçekten şekil V harfine benziyor. Derin bir vadi ortaya çıkıyor. Peki sonra bu akarsu nereye doğru hareket ediyor? Orta çığır dediğimiz kısma geçelim arkadaşlar. Bakın orta çığırda, yani akarsuyun artık kaynak kısmından, yani yukarı çığırından aşağı doğru hareket ettiği kısımda şurada Menderes adı verilen bir yeryüzü şekli oluşturmaya başlıyor. Hızın azalmasıyla beraber burada akarsu artık büklümler çiziyor ve bu büklümler çizmesiyle beraber de bir biriktirme yapmaya başlıyor. Bakın şu alanlarda. Aynı zamanda da aşındırma yapmaya başlıyor. Burada her ikisini de görüyorsunuz. Bakın şuradan akarsu şu şekilde geliyor, dönüyor, aşındırma ve biriktirme meydana getiriyor. Menderes'i hem aşındırma hem biriktirme şekli olarak ele alırız. Burada şurada mesela bir kol kopmuş bakın. Yani şurada akarsudan bu Menderes'ten ayrılan kollar olabiliyor. Akarsuyun boyu uzar deriz Menderes'le ilgili mesela. Bakın büklümler yaptığı için burada düz şekilde akmasına nazaran daha açtığımız zaman daha uzun bir akarsu karşımıza çıkacak. Devam edelim. Şimdi gitgide denize doğru yaklaşıyoruz. Bakın şuraya dikkat edin. Akarsu burada eğimi iyice azalmasıyla beraber artık taşıdığı malzemeleri akarsuyun ortasında birikmeler meydana geliyor. Şurada da görüyorsunuz. Alüvyonlar meydana geliyor. Bu birikmelere ırmak adası diyoruz. Yani akarsuyun içerisinde meydana gelen adalar ırmak adaları oluşuyor Menderes'in içerisinde. Bu da aşağı çığırda artık yani akarsuyun denize ya da okyanusa doğru sonlanmaya yakın olduğu alanlarda ortaya çıkıyor. Akarsu kollara ayrılıyor. Bakın akarsuyun kolları var burada. Sonra akarsu ağzı dediğimiz artık yani kaynak demiştik doğduğu kısmı hatırlayın. Denize döküldüğü nokta. Şimdi burada çok sık karşımıza çıkan bir kavram delta. Akarsu taşıdığı alüvyonları, şuraya da dikkat edin aynı zamanda, akarsu taşıdığı malzemeleri denizin içerisinde biriktirmeye başlıyor. Bakın parça parça birikimler görüyorsunuz. Bu birikimler burada bir kara parçası ortaya çıkartıyor. Alüvyonlar verimli mineral taşıyan yani verimli bir alan olduğu için de burada tarımsal faaliyetler yürütülmesi söz konusu biliyorsunuz deltada. Delta ovaları bu şekilde gerçekleşiyor. Buna ova diyoruz. Akarsu taşıdığı malzemeleri denizin içerisinde biriktirdi. Burada kıyının sığ olması gerektiğini, gelgit etkisinin olmaması gerektiğini de hatırlayın. Sonra başka bir yeryüzü şekli, delta ile aynı yerde göremeyeceğimiz bir yeryüzü şekline bakacağız. O da Haliç. Şimdi burada da bakın, şu akıntıya bakın. Denizde bir akıntı var içeriye doğru. Şurada da dikkat edin. Deniz akarsu vadisine doğru, bakın şurada akarsu vadisi var. Akarsu vadisine doğru içeriye doğru giriyor.
Bu içeriye doğru hareket etmesi gelgitin Medcezir'in etkisiyle olan bir şey. O nedenle biz daha çok Medcezir'in, gelgitin daha fazla etkili olduğu alanlarda Haliç'i görüyorduk. Haliç de bu şekilde oluşmuş olan bir yeryüzü şekli olarak söyleyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar çok dediğim gibi ben videolarımda ayrıntıya inmek istemiyorum çok fazla. Görseller üzerinden sizin görsel hafızanızı harekete geçirmek ve bu konuları bu şekilde özetlemek istiyorum şu kalan kısa zaman içerisinde. Bir kere daha üzerinden geçip tekrar etmek gerekirse akarsuyun görüntüsüne tekrardan bakalım. Evet, bakın akarsu kaynak kısmı ya da yukarı çığır dediğim kısmı kar erimeleriyle buradan doğdu. Şurada V şekilli bir vadi oluşturdu. Sonra orta çığırda şu alanda menderesler çizmeye başladı. Eğim azaldı. Böyle S çizdi. Hem aşındırma hem biriktirme yaptı burada akarsu. Aşağı çığıra doğru geldim. Burada artık taşıdığı malzemeleri akarsu içerisinde biriktirmeyle beraber bir ırmak adası dediğim şekil ortaya koydu. Akarsu denize döküldüğü alanda da delta ovası dediğim bir birikme şekli ortaya çıkardı. Diğer şu yan tarafta bakın farklı iki akarsu, farklı bölgeler buralar. Ona dikkat edin. Yani deltanın olduğu yerde Haliç'te olmayacaktır. Bir arada göstermek için böyle yapılmış. Haliç'te gelgitin etkisiyle suların yükselip akarsu vadisinin içerisine doğru suyun girmesi olarak ifade ediliyor. Bu şekilde akarsuları bu şekilde anlatmak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hepinize bol şans, iyi çalışmalar, abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.